Arkadaşlar bu sefer birlikte sizinle video çekiyoruz. Arkadaşlar bugün Boğaz Köprüsü'ndeyiz.
Boğaz Köprüsü'nde değiliz. Neredeyiz?
Ee, hatırlamıyorum.
Galata Köprüsü'ndeyiz.
Galata Köprüsü'ndeyiz arkadaşlar. Kayıt.
Evet.
Kapat.
Burada ne yapılıyor oğlum?
Balık tutuluyor.
Evet. Babamız balık tutuyor.
Evet orada.
Burada çok güzel Boğaz Köprüsü var.
Arkadaşlar şurada mavi bir şey görüyorsunuz. O benim scooter'ım.
Şöyle çevreyi çekelim. Hava çok soğuk.
Evet. Ben iki kat giydim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için buradayız arkadaşlar. Bu bay bay.